Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın herkes tarafından çok sevilen kıymetli bir eşya olup sosyal hayatınızdan fedakarlık yaparak ileriye yönelik birkaç gram altınımız olsun diye uğraşan siz değerli takipçilerimizin devamlı altın fiyatlarını araştırdığını biliyoruz. Sizler de en güncel ve en doğru altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bizleri takip edebilirsiniz. Sık sık hatırlattığımız gibi burada paylaştığımız altın fiyatları sizlere yatırım tavsiyesi vermek amacıyla paylaşılmamaktadır. Sizlere en doğru ve en güncel altın fiyatları hakkında bilgi vermekteyiz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1487 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1487 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 2398 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2443 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 4796 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4886 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 9532 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9727 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 9840 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9989 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 9769 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9981 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 981 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 1084 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1431 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1957 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.